Merhaba arkadaşlar, yine bir deneyle karşınızdayım. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. Bir adet cam bardak, birazcık su, bir de yazı. Öncelikle yazımızı size bir göstereyim. Şimdi deneyimize başlayalım. Yazıyı su, su dolu bardağın arka tarafına tutalım. Gördüğünüz gibi yazı ters gözüktü. Bunun nedeni bildiğiniz gibi bizim görebilmemiz için ışığa ihtiyacımız vardır. Ve bu ışık atmosferde bir kez kırılır. Bir suyun yoğunluğuyla ışığın yoğunluğu farklı olduğu için ışık suda bir kez daha kırılır ve yazı ters gözükür. Ya iyi günler.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere açık hava basıncı deneyini yapacağım. Malzemelerimiz pimpon topu, cam şişe ve yeteri kadar da su. İlk başta cam şişeye su dolduralım. Pimpon topunun pürüzsüz olan yerini bastıralım ve ters döndürelim. Pimpon topu düşmedi ve açık hava basıncı onu itti. Teşekkür ederim. Aynı deneyi küçük karton parçasıyla da yapabilirsiniz. Ee, yine suyu doldurduk. Kağıt düşmedi, açık hava basıncı onu yukarı itti. Teşekkürler.
Son düdük geliyor. Karşılaşmanın sonucu Polonya bir, Senegal iki, Senegal gruba üç puanla başlıyor. A grubu ikinci maçında Rusya ile Kıbrıs karşı karşıya geliyor. Mücadeleye Mısır başladı. Fatih, Muhammed Salah, Salah döndü vurdu gol alanı dışına. Görüntüler ikinci yarıdan Rusya tehlikeli geliyor. Bu enteresan müdahale savunmadan, top ağlarda. Fatih topu kendi kalesine gönderiyor. Rusya bir sıfır önde. Golsüz tamamlanan ilk yarının ardından ikinci yarı bu golle başladı. Samedov. Mario Fernandes'in koşusu var. Fernandes. Fernandes.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Deneyimizin adı ses tutucu. Malzemelerimiz karton, rulo şeklinde karton, gazete, bant. İlk önce ruloyu katlıyoruz. Sonra da buraya yapıştırıyoruz bantla. Sonra gazeteyi iyice geriyoruz.
Gerdikten sonra bu gerdiğimiz yeri bantla yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle benim çıkarttığım ses karton içindeki havayı titreştiriyor. O da gazeteyi titreştiriyor. Görüşürüz.